Merhabalar sevgili yarışseverler. İdman Pisti programıyla bir kez daha birlikteyiz. İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda sezonun üçüncü yarış gününde yedi koşulu yarış programında saatler on sekizi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Gündüz Bursa'da ve akşamsa yurt dışı yarış programında İngiltere'nin Kempton Park Hipodromu'nda yarış heyecanı tüm hızıyla devam edecek. Değerli izleyenler, İstanbul'da yedi koşulu programda koşularda toplam yetmiş üç at start alacak ve idman pisti programımızda toplam elli sekiz safkanın idman görüntüsü gelecek ekranlarınıza. Birinci koşuda beş ve yukarı yaşlı Arap atları iki bin metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar. Bu koşuya toplam sekiz safkan katılıyor. İdman pisti programımızda bu koşuda ilk sırayı bir numaralı Aksakal isimli safkan alıyor. Aksakal son çalışmasını sekiz Ocak sabahı Özgür Gönültaş idaresinde gerçekleştirdi. altı yüzü kırk buçuk, dört yüzü yirmi altı buçuk oldu. Tolga Yıldız'la koşuya katılıyor. Son yarışını kazanmıştı yetmiş yedi gün önce çim pistte. Bu pist mesafede iki yirmi ikilik derecesi bulunuyor. altı numaralı Oğlum Baran ekranlarınıza geliyor. Oğlum Baran en içteki safkandı. altı yüz otuz dokuz nokta sekiz, dört yüzü ise yirmi altı oldu değerli izleyenler. Furkan Yüksel'le start alıyor. yedi numaralı Şahinter. Arkada kalan safkan, önde Şahin Tepesi vardı. Bir önceki idman pisti programımızda da bu safkanın sprinti gelmişti ekranlarınıza. Daha sonra bu sprintinden sonra da yarış koştu. Dördüncü oldu. Şahinter'in beş Ocak günü altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi beş buçukluk sprinti bir kez daha ekranlarınıza geliyor. sekiz numaralı Tezcanlı da yedi Ocak sabahı Mehmet Şah Yeşilbudak idaresinde sekiz yüz elli dört nokta üç, son dört yüzü yirmi altı buçukluk bir galop yaptı. Kadir Tokaçoğlu ile start alacak. Arka arkaya kazanmıştı son iki yarışını. altmış üç günlük bir aranın ardından koşuya katılıyor. Ve ikinci koşuya geçiyoruz değerli izleyenler. Şartlı bir koşu. Hiç start almamış üç yaşlı İngiliz tayları bin iki yüz metre mesafede sentetik kum pistte koşacaklar. Ve yarış yaşamlarına bu koşularıyla birlikte başlayacak olan taylardan ilk olarak görüntülerimize bir numaralı Bir Soluk isimli tayın son çalışması geliyor. yedi Ocak sabahı Musa Özçelik idaresinde sekiz yüz kırk dokuz dört yüz yirmi dört nokta üçlük bir galop yaptı Bir Soluk. Sierra Blanca, Rekor, Royal Rigo ile anneden, Suzy Gold, Kraliçe Balkes, Ankaralı V Lucky Day, Black Orphan'la babadan kardeş Onur Yıldız'la start alıyor. iki numaralı Catch Me If You Can iç pistte bin bir nokta iki dört yüz yirmi dörtlük bir galop yaptı. Amarkort, Suruçlu Kadir Ağa ile anneden, Temsil, Kainat, Neruda, Mehmet'im, Crazy Island, Sevier ve Oğlum Berat'ın da babadan kardeş Mehmet Kaya ile start alıyor. üç numaralı Crimean Wind ekranlarımıza geliyor. Deniz Akkılıç, Akkılıç'la sekiz Ocak sabahı iki yüz on iki buçukluk kısa bir sprint yaptı. Özcan Yıldırım'la koşuya katılıyor. Kuzey Bey ile anneden kardeş Butay.
dört numaralı Emice sekiz Ocak sabahı Güven Gökçe ile sekiz yüz kırk dokuz son dört yüzü yirmi dört nokta yedilik bir galop yaptı. Ezop kahramanı ve Benselli anneden Blaze to Win, Enyalios, Terex ve Şeker ile babadan kardeş. beş numaralı Kobra. Ortadaki safkandı Kobra. İç pistte bin altı son dört yüz yirmi dört buçukluk bir galop yaptı. Touch the Wolf, Kurtaralo, Kostanay, Lifetime ve Golden Ear ise babadan kardeş bu safkan Kobra'da Ahmet Çelik'le start alıyor. altı numaralı Nether Family ekranlarımıza geliyor. Arkada kalan safkan yedi Ocak sabahı iç pistte sekiz yüz elli nokta iki son dört yüz yirmi altı nokta ikilik bir galop yaptı. Ceylin Hatun isimli safkanla babadan kardeş Nether Family Hışman Çizik'le koşuya katılıyor. yedi numaralı Yalıner dışta olan safkan. Yalıner'in de sekiz Ocak sabahı altı yüz otuz beş nokta altı son dört yüzü yirmi iki nokta altılık galobunu izliyorsunuz değerli izleyenler. Yalıner, My Name Legend'la anneden Suzy Gold, Ankaralı V Lucky Day ve Black Orphan'la babadan kardeş. sekiz numaralı Floridante dokuz Ocak sabahı iç pistte altı yüz otuz beş nokta sekiz, dört yüz yirmi dört son iki yüz on iki nokta ikilik bir sprint yaptı. Yenilmez de anneden Blaze to Win, Enyelios, Terex ve Şeker Ağa ile babadan kardeş Ayhan Kurşun'la start alıyor. dokuz numaralı Mathubala ekranlarımıza geliyor. sekiz Ocak sabahı bu safkan sekiz yüz elli bir nokta sekiz son dört yüz yirmi dört nokta üçlük bir galop yaptı. Sosono, Always Remember, Nesibe Hanım ve Podarkes'li anneden Touch the Wolf, Kurtaralo, Kostanay ve Lifetime'la babadan kardeş Gökhan Bektaş'la start alıyor. on bir numaralı Quincy ekranlarımıza geliyor. altı yüz otuz yedi nokta üç son dört yüzü yirmi dörtlük galobuyla Deniz Yıldız'la start alacak. Tony Obelix, Keep Time, Fast Line ve Soft Dancer'la anneden Vasaov ve Semoşum'la babadan kardeş Deniz Yıldız'la koşuya katılıyor bu tay. Üçüncü koşuya geç-, geçiyoruz. Mehmet Anussel koşusu kısa vade yirmi bir koşuda dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin beş yüz metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar ve bu koşu için görüntülerimize ilk olarak bir numaralı El Conquerador isimli safkan gelecek. altı Ocak sabahı iç pistte bin iki yüzü bir on altı nokta altı, bini iki, son dört yüzü yirmi üç nokta altılık bir galop yaptı. altmış sekiz günlük bir aranın ardından Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Son yarışını çim pistte koştu ve koşudan ikinci olarak ayrıldı. dört numaralı Baba Doğan yedi Ocak sabahı Bektaş Sav idaresinde sekiz, sekiz yüzü kırk yedi nokta iki, son dört yüzü yirmi üç nokta sekizlik bir galop yaptı. Mustafa Çiçek de koşuya katılıyor. elli dokuz günlük bir aranın ardından son yarışında çim pistte koştu ancak ilk dört dereceye giremedi. beş numaralı Yağmur'un Fısıltısı da altı Ocak sabahı iç pistte yapmış olduğu bini iki nokta altı son dört yüzü yirmi dörtlük galobuyla ekranlarınıza geliyor. Ayhan Kurşun'la start alacak, son yarışında ilk dört dereceye giremedi. Sıradaki görüntümüz altı numaralı Lira Lira isimli safkana ait. dokuz Ocak sabahı Volkan Yüksel'le iç pist, sentetik pistte dört yüz yirmi yedi buçuk son iki yüz on üç nokta yedilik kısa bir sprint yaptı. Hışman Çizik'le start alacak, son yarışında ilk dört dereceye giremedi.
yedi numaralı Gaddara sekiz Ocak sabahı Burak Averbak idaresinde sekiz yüz kırk yedi nokta üç ve son dört yüzü yirmi bir nokta sekizlik dereceli bir galop gerçekleştirdi. Burak Averbak'la start alıyor. Son üç koşusunu da arka arkaya kazandı Gaddara. sekiz numaralı Gravesend sekiz yüz metrelik bir galop yaptı. Bu galopun son metreleri ekranlarınıza geliyor. İç pistte sekiz yüz elli bir nokta üç, son dört yüzü yirmi dört buçuk oldu. Harun Kılıç Aslan'la yüz seksen beş günlük bir aranın ardından koşuya katılıyor ki Ekürisi dokuz numaralı Mobrus'ta ekranlarımıza geliyor. Mobrus'ta yedi Ocak sabahı iç pistte sekiz yüz kırk dokuz nokta sekiz, son dört yüz yirmi dörtlük bir galop yaptı. sekiz numaralı Gravesend'le ekürü olarak start alıyor. Müslüm Çelik de koşuya katılıyor. Son yarışında tabela dışında kaldı. on numaralı Rekor dıştaki safkandı. Dışta olan Rekor iç pistte sekiz yüz kırk yedi nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi üç nokta sekizlik bir galop yaptı. Onur Yıldız'la koşuya katılıyor. Son yarışından da galibiyetle ayrıldı çim pistte. on bir numaralı Altın Akar'ın sekiz Ocak sabahı yapmış olduğu altı yüz metrelik galobunu izliyorsunuz. altı yüz otuz dört nokta sekiz, son dört yüzü ise yirmi iki nokta altı oldu. Doğukan Sav'la start alacak olan bu safkan son iki yarışında arka arkaya üçüncülükler elde etti. Ve on iki numaralı Otçap ekranlarımıza geliyor. yüz altmış altı günlük bir aranın ardından start alacak olan bu safkan altı Ocak sabahı sekiz yüz elli nokta yedi, son dört yüz yirmi dört buçukluk bir galop yaptı. Gökhan Bektaş da koşuya katılıyor. Son yarışında ilk dört dereceye giremedi. Değerli izleyenler, dördüncü koşuya geçiyoruz. dört yaşlı Arap atları bin iki yüz metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar. Bu koşuda dört numaralı Cabbar Reis ve sekiz numaralı Onur Şah ekürü olarak koşuyorlar. İlk olarak görüntülerimize bir numaralı Sanay isimli safkanın son çalışması geliyor. Sanay bu yıl bir kez koştu ve bu yılki ilk startında tabela dışında kaldı. dokuz Ocak sabahı da iki yüz on dört buçukluk kısa bir sprint yaptı. Mazlum Pirdemir'le koşuya katılıyor bir numaralı Sanay. iki numaralı Özpar dokuz Ocak sabahı iç pistte bir kenter yaptı. Erhan Soykuvvet idaresinde aprantisi Mahsun Turan'la koşuya katılıyor. Son yarışında koşudan dördüncü olarak ayrıldı. üç numaralı Nazo Sultan Fatih Sav'la yedi Ocak sabahı sekiz yüz elli dört nokta iki, son dört yüzü yirmi altı nokta yedilik bir galop gerçekleştirdi. Furkan Yüksel'le elli günlük bir aranın ardından start alıyor. Son yarışında tabela dışında kaldı ve ilk dört dereceye giremedi. dört numaralı Cabbar Reis'i izliyorsunuz. Dıştaki kır safkandı Cabbar Reis. Turbo Elmas Bike orijini Tay seksen dört günlük ara sonrası Deniz Yıldız'la koşuya katılıyor. altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi beş buçuk, son iki yüzü on iki buçukluk bir sprint yaptı Cabbar Reis. Son yarışında ilk dört dereceye giremedi. beş numaralı İzdahi sekiz Ocak sabahı altı yüz kırk bir nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi buçukluk bir galop yaptı. Ayhan Kurşun'la start alıyor. Son yarışında tabela dışında kaldı ve ilk dört dereceye giremedi.
altı numaralı Şenalp ekranlarımıza geliyor. yedi Ocak sabahı Özgür Gönültaş idaresinde bini on iki buçuk, son dört yüzü yirmi dokuzluk bir galop yaptı Şenalp. Vahdettin Kaplan'la elli dokuz günlük bir aranın ardından start alacak. Son yarışında ilk dört dereceye giremedi. Sentetik kum pistte ilk kez start alacak. yedi numaralı Doğuşan'da yedi Ocak sabahı sekiz yüze elli dört, son dört yüz yirmi altı buçukluk bir galop gerçekleştirdi. Onur Yıldız'la start alacak olan Doğuşan son yarışında koşudan üçüncü olarak ayrıldı. sekiz numaralı Onur Şah ekranlarımıza geliyor. İçte Onur Şah, dışta ekürisi Kırsafkan dört numaralı Cabbar Reis vardı. İçte olan Onur Şah dokuz Ocak sabahı iç pistte altı yüz otuz dokuz, dört yüz yirmi beş buçuk, son iki yüz on iki buçukluk bir sprint yaptı. Doğukan Sav'la start alıyor. Son yarışında çim pistte koşudan ikinci olarak ayrıldı. dokuz numaralı Baba Ural sekiz Ocak sabahı Burak Averbak idaresinde bu yarış için yapmış olduğu altı yüzü kırk üç buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz nokta ikilik galobuyla ekranlarınıza geliyor. Burak Averbak'la start alacak olan Baba Ural son yarışlarında ilk dört dereceye giremedi. on numaralı Lüfer sekiz Ocak sabahı Deniz Akkılıç idaresinde altı yüzü kırk nokta altı, son dört yüzü yirmi yedi nokta altılık bir galop yaptı. Müslüm Çelik'le start alacak olan Lüfer son yarışında koşudan dördüncü olarak ayrıldı. on bir numaralı Draguna ekranlarımıza geliyor. beş Ocak sabahı altı yüzü kırk bir nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi nokta üçlük bir galop gerçekleştirdi. Draguna son yarışlarında ilk dört dereceye giremedi. Gökhan Bektaş da start alıyor. Bu koşuda görüntülerimize son olarak son yarışını kazanıp Maiden'a veda eden on iki numaralı Herakles geliyor. sekiz Ocak sabahı altı yüzü kırk bir nokta altı, son dört yüzü yirmi yedi buçukluk bir galop yaptı Herakles. Hışman Çizik'le koşuya katılıyor. Değerli izleyenler, beşinci koşuya geçiyoruz. Kısa vade altı Taksim koşusu, dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin beş yüz metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar. Bu koşuda bir numaralı Amankaya ve altı numaralı Signora ekürü olarak start alıyorlar ve ilk olarak görüntülerimize bir numaralı Amankaya isimli safkanın son çalışması geliyor. dokuz Ocak sabahı dört yüz metrelik bir sprint yaptı Amankaya iç pistte. dört yüz yirmi altı buçuk, son iki yüz on üç oldu. Mehmet Kaya ile start alacak, son yarışında koşudan ikinci olarak ayrıldı. altı numaralı Signora ile ekürü olarak koşuyor. dört numaralı Kınalı Kuzu sekiz Ocak sabahı altı yüz kırk nokta üç, dört yüz yirmi altı nokta üçlük bir galop yaptı. Özcan Yıldırım'la start alıyor. altmış bir gün önce katıldığı son koşusundan galibiyetle ayrıldı. altı numaralı Signora da dokuz Ocak sabahı iç pistte dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüz yirmi altı buçuk, son iki yüz on üç buçuk oldu. bir numaralı Amankaya ile ekür olarak start alıyor. yedi numaralı Velican Kızı sekiz Ocak sabahı Şahin Dursun'la altı yüz kırk nokta iki, son dört yüz yirmi beş nokta yedilik bir galop gerçekleştirdi. Ahmet Çelik de altmış sekiz günlük bir aranın ardından start alacak. Son katıldığı yarışlarında ilk dört dereceye giremedi. Sevgili yarışseverler, altıncı koşuya geçiyoruz. Yine hiç start almamış ve yarış yaşamlarına bu koşularıyla birlikte başlayacak olan on iki üç yaşlı İngiliz tayı bin iki yüz metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar ve bu koşu için görüntülerimize ilk olarak bir numaralı Be My Change isimli safkan gelecek. Hışman Çizik'le koşuya katılacak olan bu tay içte ve önde olan safkandı değerli izleyenler. İç pistte sekiz yüz kırk dokuz buçuk, dört yüz yirmi beş buçuk oldu. Generous Eli ile anneden Manuş, Dayım Benim, İlkan, Linewind ve The Doctor Sun'la babadan kardeş Hışman Çizik'le koşuya katılıyor. üç numaralı Engel Yok. İç pistte çalıştı ve içteki safkandı şu anda. altı yüz otuz yedi nokta üç, dört yüz yirmi üç nokta üç oldu. Bu safkanda Gregor Kafka ile anneden oğlum Berat, Hot Chocolate, Willpower, Victory Zars ve Cougar'la babadan kardeş Gökhan Gökçe ile koşuya katılıyor ve Ekürisi ekranlarımıza geliyor. dört numaralı Paravani dıştaki safkandı. İç pistte altı yüz otuz yedi nokta üç, son dört yüzü yirmi üç nokta üç oldu. Ekürüler beraber çalıştılar. Gökhan Kocakaya ile start alıyor bu safkan. Gunpowder, Torun Setenay ve Bosforata ile babadan kardeş. beş numaralı Sonsuza Dek ekranlarımıza geliyor. altı Ocak sabahı iç pistte sekiz yüz elli nokta yedi, son dört yüz yirmi dört nokta yedilik bir galop yaptı. Suzy Gold, Ankaralı V Lucky Day ve Black Orphan'la babadan kardeş Deniz Yıldız'la koşuya katılıyor bu tay. altı numaralı Tlos ekranlarımıza geliyor. Selçuk Akbulat'la yedi Ocak sabahı sekiz yüz kırk sekiz nokta sekiz, son dört yüz yirmi dörtlük bir galop yaptı. Pontepier'le anneden My Secret, Diadin, The Monster, Kralsın, Dolphin Stone ve Civan Ali Kocaer'le de babadan kardeş. yedi numaralı Wolfstorm ekranlarımıza geliyor. yedi Ocak iç sabah, yedi Ocak'ta iç pistte Yasin Pilavcılarla bini üç buçuk, dört yüz yirmi beşlik bir galop yaptı. Yasin Pilavcılarla koşuya katılıyor. Taş the Wolf, Kurtaralo, Lifetime ve Kostana ile babadan kardeş. sekiz numaralı Çatladı Kapı ekranlarımıza geliyor. İç pistte bini bir, dört yüz yirmi dört nokta altılık bir galop yaptı. Rio de Janeiro, Asfabati, Creed, Babangida, Helena ve Chia ile anneden Lady Stoneheart, Asbey, Kelten Fire'la babadan kardeş Saadettin Boyraz'la start alıyor. dokuz numaralı Flick the Switch ekranlarımıza geliyor. İçteki kır safkandı. Şu anda en öndeki kır safkan. İç pistte bin iki nokta sekiz, dört yüz yirmi dört buçuk oldu. Son of a Legend ve Derya Sultan'la ana baba bir öz kardeş. Manuş, dayım benim ve Lifemint'le de babadan kardeş. on numaralı Karabiberim içte olan safkan değerli izleyenler. Karabiberim'de altı yüz otuz beş nokta altı, son dört yüz yirmi iki nokta altılık bir galop yaptı. Müslüm Çelik de start alıyor. Golden King, Princess Celtic ve Princess Silver ile anneden Krem ve Triple Crown'la babadan kardeş. on bir numaralı Moonstar içte ve önde olan safkan İç pistte bin dört nokta iki, son dört yüz yirmi beşlik bir galop yaptı. Bir Toruk Makto temsilcisi Burak Averbak'la koşuya katılıyor. Atlas Bey'i ve Koca Bayram'la ve Corcovado ile babadan kardeş bu safkan. on iki numaralı Queen Force ekranlarımıza geliyor. En içteki safkandı. Queen Force bin iki nokta altı son dört yüz yirmi dörtlük bir galop yaptı. Königan, Çerko ve Munskati ile anneden Pentagon Fragus, Pentagon Force, Timsal ve Lady Force'da da babadan kardeş Butay Mazlum Pirdemir'le koşuya katılıyor değerli izleyenler. Ve geçiyoruz yedinci ve son koşuya. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atları bin iki yüz metre mesafede sentetik kum pistte start alacaklar ve bu koşu için görüntülerimize ilk olarak üç numaralı My Billionaire isimli safkan gelecek. My Billionaire dokuz Ocak sabahı Mevlüt Kurt'la iç pistte, sentetik pistte iki yüz metrelik bir sprint yaptı. iki yüz on bir nokta sekiz oldu. Özcan Yıldırım'la start alıyor. Bu pist mesafede bir on elli dokuzluk gruptaki en iyi dereceye sahip bu safkan son yarışında koşudan dördüncü olarak ayrıldı. dört numaralı Toms iç pistte sekiz yüz kırk sekiz nokta sekiz, son dört yüzü yirmi üç nokta üçlük bir galop yaptı. Hışman Çizik'le koşuya katılıyor. yüz doksan altı günlük bir aranın ardından start alacak. Son yarışında koşudan dördüncü olarak ayrıldı. beş numaralı Lord of Bosporus ekranlarımıza geliyor. Şu anda önde olan safkan Mazlum Pirdemir'le bini çift sıfır nokta üç son dört yüz yirmi dörtlük bir galop yaptı değerli izleyenler. Lord of Bosporus Mazlum Pirdemir'le start alacak. Son yarışında ilk dört dereceye giremedi. altı numaralı Namtar, içteki Doru Safkan şu anda ekranlarınızda izliyorsunuz. bini çift sıfır nokta iki son dört yüz yirmi beşlik bir galop yaptı. yüz yirmi dört günlük bir aranın ardından Müslüm Çelik'le start alacak. Namtar son katıldığı yarışlarında ilk dört dereceye giremedi. sekiz numaralı Babuşka ekranlarımıza geliyor. sekiz Ocak sabahı Mustafa Gündüzeli idaresinde sekiz yüz kırk dokuz nokta yedi son dört yüz yirmi üç nokta üçlük bir galop yaptı. Metin Hamedi ile altmış beş günlük bir aranın ardından start alacak. Son katıldığı yarışlarında ilk dört dereceye giremedi. dokuz numaralı Hard Gold iç pistte altı yüz otuz sekiz son dört yüz yirmi beşlik bir galop yaptı. O da elli dokuz günlük bir aranın ardından Furkan Yüksel'le koşuya katılıyor. Son yarışlarında, son koşusunda ilk dört dereceye giremedi. Ve son olarak on bir numaralı Starshine ekranlarımıza geliyor. bini üç son dört yüz yirmi beş buçukluk galobuyla Sefer Demir'le start alacak. iki yüz altmış iki günlük bir aranın ardından koşuya katılıyor. Yarış yaşamındaki ilk koşusunda tabela dışında kaldı ve ilk dört dereceye giremedi. Sevgili yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda sezonun üçüncü yarış gününde yedi koşulu yarış programında saatler on sekizi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve saatler on sekiz otuzu gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Gündüz Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda dördüncü yarış gününde altı koşulu yarış programında saatler on dört otuzu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlıyor ve akşam Yurt dışı yarış programında İngiltere'nin Kempton Park Hipodromu'nda yedi koşudan oluşan yarış programında saatler on dokuz on beşi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve saatler on dokuz kırk beşi gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlamış olacak. Sevgili yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda on Ocak Çarşamba günü start alacak olan safkanların son çalışmalarını ekranlarınıza getirdik ve böylelikle İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.